Selamlar sevgili Vikings takipçileri, aynı zamanda Geekyapar da takipçileri tabii olmuş oluyorsunuz. Burada karşılaştığımıza, buluştuğumuza göre Vikings'in, daha doğrusu Vikings'in veya Vikinglerin veya işte bilmiyorum başka dillerde nasıl söyleniyor. Son sezonun işte son bölümüne gelmeden önceki bölümünü işte bu hafta izledik. Valla yani zaten aslında bence bu bölümle bir sonraki bölümü hani nasıl ne olacaktı bilmiyorum daha ama aslında ortak yayınlayabilirlermiş. Çünkü yani charge diye işte hücum diye bitmiş olması bölümün <laughs> ister istemez bayağı hayal kırıklığıydı. Ama hani bu tabii ki diziye bir laf değil aslında. Dizi zaten insana kendini çektirdiği için o an bir hayal kırıklığı oluyor. Neyse ki haftaya izleyeceğiz. Keza gerçekten de bir önceki hafta çok ama çok hasret kaldığımız güzel savaş dövüş sahneleri bu hafta güzelce vardı bence bana soracak olursanız. Bu arada gerçekten kendi kendimi şunun için çok sorguladım. Hani ben niye bu kadar savaş dövüş vurdu kırdı sahnesi olup olmamasına göre eleştiriyorum <laughs> diye. Çünkü bir baktım hakikaten kaç bölümdür hep bunu değerlendirmişim birazcık. Valla biraz bu diziyi hakikaten yani Vikinglerin yaptıkları şeyleri yapış şekillerini görmek adına izliyorum diye düşündüm. Yani başka dizilerde böyle orta çağ janralı filmlerde, dizilerde hani savaş dövüş çok işin merkezinde olur ama diğer öğelerde güzelce destekliyor olması lazım olunca güzel. Boş boşuna sadece savaş dövüş olunca da aslında tabii ki kötü. Ama bence Vikingler dizisi zaten diğer konuları bayağı güzel işleyen ama savaşı dövüşü biraz bütçesi yettiğince gösterebilen bir dizi olduğu için işin o tarafından biraz bakıyorum ister istemez. Keza dediğim gibi bu bölüm beni gayet tatmin etti. Lagertha'nın ve de işte Kattegat'ın savunması diyelim o kısma ile ilgili söyleyeceğim yalnız şey şu. Her ne kadar o sahneler güzel, işte o ne bileyim en son Lagertha'nın ateş mateş yakıp da bunun herifleri alt etmesi malt etmesi gibi detaylar eğlenceli de olsa biraz aslında o dövüş, o savaş yani nereden çıktı dedirtiyor bana. Konu olarak tabii ki nereden çıktığını biliyorum. İşte bu öbür isimlerini hiçbir zaman tam olarak hatırlayamadığım Halfgard ve Halfhard, Haldar mıydı neydi işte o manyak herifler, işte o kızımızı öldüren değişik saçlı ikili elemanlar. Evet bu komployu kurdular, o yaralı yüzlü adamı gönderdiler. Bunları zaten biliyoruz ama yani neden şimdi bunlar oluyor? Neden bunları izliyoruz diye merak ediyor insan. Öykü neden bize bunları anlatıyor diye ben açıkçası biraz sorguluyorum. Evet, bunun hani bu izlediğimiz öykünün nispeten gerçek yani veya bir yerlere dayanan bir şeylere bir tarihi anlattığını ve eğer tarihte bunlar olmuşsa hani ellerinde böyle bir gösterge varsa tabii ki bunları da bize gösterecekler, anlatacaklar. Bununla ilgili bir derdim yok ama açıkçası Ragnar'ın oğullarının işte şu an İngiltere'de yaptıklarını ben çok büyük merakla takip ederken öbür taraf Biraz öbür taraf gibi geliyor bana. Yani tekrar söylüyorum, yani bunlar hakikaten öykünün kaçınılmaz, vazgeçilmez parçaları olabilir. Ama göstermesinler diyecek kadar ileri gidecek de değilim. Çünkü o sahneler güzel değil. Lagertha'yı izlemekten keyif alıyorum. Hani bir mantıksız ya da yanlış ya da saçma falan değil. Ama öbür taraf, öykünün öbür tarafı beni çok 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 daha fazla çekiyor içine. O yüzden dediğim gibi biraz da yani gereksiz buluyorum. Oraları hızlı hızlı izleyesim geliyor. Yani öyle bir seçeneğimiz yok tabii izlerken ama aynı gereksizlik hissiyatı, hatta bundan çok çok daha ağır olan gereksizlik hissiyatı açıkçası ben de birazcık Floki ve karısı ve işte bu neydi? Tamruzal mı falan <laughs> adını tamamen şu an uydurduğum o Müslüman kız arasındaki öykü. İnanın o öyküyü bize niye gösteriyorlar hiçbir fikrim yok. Yani bu dizinin işte zaten ilk sezonlarında işlediği en büyük konulardan bir tanesi Athelstan ve de Ragnar'ın arasındaki muhabbeti, onun üzerinden işte Hristiyanlık ve de bunların kendi Viking dinleri arasındaki mevzular, Ragnar ne tercih edecek. Ama orada hakikaten hani Ragnar'ın sezon ya öldüğü zaman öğrenmiş olduğumuz, ben ya öğrenmiş demeyeyim de ben keşfetmiş oldum o zaman. Bütün dizideki mevzusu zaten bir arayış içerisinde olmak olmuş olup kendi tanrılarından, kendi kültüründen vazgeçip başka bir tanrıya, başka kültüre bir denemiş olması ve onda da aradığını bulamadıktan sonra hayata sadece işte güç ve ihtişam ve şöhret için devam etmiş olması filan ki bence sonunda yaptığı da oydu. Hani kendini öldürterek tekrar Viking ordularını İngiltere'ye getirmenin yolunu buldu gibi oldu biraz. Buraya bağlanmış olduğu için bütün o Hristiyanlıkla ilgili muhabbetler şimdi geriye bakıp dönünce gereksiz gelmiyor. Fakat şu anda hani Floki'nin de yani içindeki boşluğu doldurmak için Müslümanlıkla ilgili mi bir çözüm bulacak? Yani bu kız hani hikayeyi oraya mı götürecek? Yoksa o kadar bile olmayacak. Sadece Helga'nın işte çocuğunu kaybetti diye başka bir insana, başka bir kıza hem de yani gidip de aslında anasını babasını veya halkını neyse öldürdükleri birisine şefkat göstermesi enteresan öyküsünü işlemiş olmak için mi işliyorlar? Vallahi açıkçası beni çok hoşuma gitmiyor. Floki oynayan oyuncuyu, o karakteri çok çok seviyorum. Floki dizide en sevdiğim 2-3 karakterden bir tanesi illaki. Ama yani hani <laughs> kız kaçmış olunca Floki uyanıp da neyse boş ver ya belki böylesi daha iyi falan deyip yatağına geri döndü ya. İşte ben de oradayım yani. Hani Floki ile beraber aynı şekilde düşünüyorum. Keşke o konuyu <laughs> uzatmasalar falan diye bir bakış açım var. Ama işleniyor. Belki ilginç, belki eğlenceli, belki değişik bir yerlere varır. Hakikaten Floki'nin Müslüman falan olmasına mı varacak mı? Bu güzel bir öykü olacak mı? Bunları göreceğiz. Asıl gelelim zaten birazcık İngiltere'de olmuş olan şeylere. Bu bölüm bize bayağı savaşı gösterdiler. Geçen bölüm ne kadar göstermedilerse bu bölümde göstermeyi seçtiler aslında. O savaş sahneleri bence ilginçti. Şu açıdan ilginçti diyorum. Ben böyle hakikaten hani yaşım gereği Braveheart'tan beri, tamam mı? Ne alaka demeyin.
Orta Çağ savaş sahneleri sinemaya veya işte diziye artık nasıl yansıyor? Bunu böyle işin teknik taraflarına dikkat ede ede incelemeyi seviyorum. Hani mesela Braveheart'ta bize şeyi gösterdiler. İşte düşmanı oklamayı gösterdiler. Senin piyaden orada olmasına rağmen düşmanı oklamayı gösterdiler. Atlı hücumuna karşı mızrak tutmayı gösterdiler filan. Uyduruyorum mesela Kingdom of Heaven'da trebuchet gösterdiler. Hilal taktiği gösterdiler filan. Böyle böyle bu konu hani sinema ve dizi ekranlarında evriliyor. Vikings dizimizde bu sefer işte bize birazcık hani ne bileyim iki ordunun birbirine hurra diye girmek zorunda olmadığını, bu tarz enteresan taktikler yapabileceklerini gösterdiler. Bu ne kadar gerçekti, gerçekçiydi onu bilmiyorum. Çünkü bu konu hakkında az fikrim var ve tarih zaten bu konuda Vikinglerin yani tam olarak ne yaptığını bu kadar detaylı anlatmış değil zaten anladığım kadarıyla, ama bu denli karmaşık savaş taktiklerinin pek orta çağda hele hele Vikingler falan gibi yani nispeten işte barbar olacak bir halkta, bir toplumda çok olmadığını ben bilirdim, öyle zannederdim. Dizi bunu hani öyküyü enteresan yapmak için mi eklemiş yoksa gerçekten buna benzer şeyler yapmışlar mı? Ivar mesela gerçekten aklını kullanan bir komutan mıymış yoksa hani bu çocuğun sakatlığını biz nasıl yedirerek bunu önemli bir savaşçı haline getireceğiz? Zaten işte at arabasına bindirdik. Bir de şimdi böyle bir şey yapalım diye uydurdular mı onu bilmiyorum. Bildiğim detay ufakcık şeylerden bir tanesi mesela işte üflemeli bu müzik aletlerinin, trampetlerin veya işte boruların falan filan karmaşık kompleks savaş taktikleri için çok daha ileriki yıllarda yani böyle 1300'lü 1400 yıllardan itibaren kullanılmaya başlandığını, hatta 1600-1700'lerde doğru düzgün kullanıldığını biliyorum. Hani tabii ki çok basit haberleşme amacı olarak illaki kullanılmıştır veya 1600 yılına gelinceye kadar hiç kimse katiyen hiçbir savaşta böyle bir taktik kullanmamıştır demek tabii ki saçma olur. Ama işte hani ne kadar tarihi açıdan doğruydu, gerçekçiydi bilenler varsa aşağıya yazsınlar. Çünkü ben birazcık sorguladım. Bir de hani bu Vikinglerin kültüründe savaşa mertçe gidip orada mertçe ölmek dünyanın en güzel şeyi. Adamlar tanrılara kurban edilecekleri zaman kendi tanrılarına bunu gönüllü bir şekilde yapıyorlar. O yüzden savaşta bu tarz taktikler kullanmayı korkaklık, savaşın şerefine leke sürmek falan gibi görürler diye bilirdim ben. Hatta okçuluk bile çok böyle tercih edilen bir yöntem değil. Genelde işte baltasını, parası olan kılıcını eline alıp, kalkanını eline alıp öyle hurra savaşmaktır bu işin düsturu diye bakarlar diye bilirdim. Ama dediğim gibi bu biraz Ivar'a özgü bir şey olabilir veya yani katiyen asla böyle taktikler uygulanmadı diye bir şey demek de yanlış. Ama izlemesi eğlenceliydi. Bir önceki bölüm izlemesi hiç eğlenceli olmayan ve böyle hani Kral Aella'nın işte böyle aha orada da var, aa orada da var <laughs> falan gibi çok zayıf böyle bir askeri taktik işte bize göstermiş olduklarından sonra bu bölüm bu işe kafa yorularak bize bir şeyler gösterilmiş olması benim hoşuma gitti.
Enteresan bir şekilde bu Prens Aethelwulf karakteri dizide benim gene en az ilgimi çeken karakterlerden biriydi. Biraz yazık canım benim, ezik diye herhalde. Yani babası zaten attığı kazık kalmadı herife. Onun dışında böyle çok aktif değil. Hani genelde babası bir şeyler diyor, bu surat asıyor ama gene yapıyor falan. Hani Ragnar ve onun maceralarını izlerken biraz çok alakasız gelirdi. Bu bölüm maşallah Aethelwulf yani dizinin başrolü gibiydi. Onunla başladı bölüm ve sonu bile aslında hani onun gözünden gördük ya bizimkilerin saldırı taktiğini falan. Bu açıdan bu bölümle böyle bir anda hani İngilizlerin tarafından olayı görmeye başlamış olmamız, özellikle Aethelwulf'un, benim hoşuma gitti açıkçası. Böyle hani adam işte şeye, kendi ordusunun ordugahına gelince sanki böyle meşhur birisi gelmiş gibi askerlerin sevinmesi, ne bileyim hani adam hadi şuradan şuraya gidiyoruz falan diye kararları onun veriyor olması, o prens karakterinin gerçekten kayda değer bir karakter olduğunu görmemize yol açtı diye düşünüyorum ve benim hoşuma gitti. Bunun yol açtığı başka hoş, enteresan bir durum ise bu diziyi izlemeye başladığımızda, yani ilk sezonunu falan başladığımızda bizimkilerin gözünden zaten sık sık görüyorduk. Yani hep çoğunlukla öyle oldu. Ekbertler falan gelince biraz değişti o iş. Ve açıkçası dizinin şu şeyi hoşuma gidiyordu benim. Bizimkilerin gözünden görüyoruz ama aslında baktığın zaman ne yapıyorlar? Gidip yağma yaparken hani zavallı insanları katlediyorlar, cinayet işliyorlar, tecavüz ediyorlar ve bunlar bizim kahramanlarımız. Hani onların tarafını tutuyorduk ister istemez onlarla özdeşleştirdiğimiz için kendimizi. Şimdi bu bölüm İngilizlerin tarafından bize çok gösterdikleri için hani böyle Vikingleri gelen bir grup işte tehlikeli barbar ordu falan olarak sürekli gördük gördük, uzaktan gördük. Daha onların iç şeyini az gösterdiler bize filan. Ve ben bu formülü tuttum açıkçası. Yani bize böyle sezonlardır Vikingleri gösterdikten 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 sonra bu sefer böyle bir bölüm yapıp hani İngilizlerin bakış açısından olaya biraz daha bakıp, yani acıyan acır herhalde İngiliz halkına veya İngiltere tarafına bu işin. Çünkü tamam, Egbert işte Ragnar'ı öldürdüğü için ondan şu an kişisel olarak nefret ediyoruz. Ama oradaki o zavallı halkın ya da işte yani ne suçu var? Ya da Vikinglerin arasında okey intikam için geldik ama bize Egbert'i verin biz gideceğiz o zaman demiyorlar yani. Ortalığı mahvediyorlar, görüyorsunuz. Hani yağmalarını yapıyorlar gene, zenginlik ve köle gene alıp gidecekler evlerine belli ki. İşte bize hani böyle bu dizinin böyle farklı yani bir tarafı hem de aslında ahlaki olarak tutmayacağımız, tarafını tutmayacağımız bir tarafı bu kadar gösterip ondan sonra şimdi de onlara dışarıdan bakmamızı sağlaması bence bu dizinin başarılarından bir tanesi. Hakikaten başka dizilerle böyle ne bileyim biraz Game of Thrones'da falan hani orada işte kılıç dövüşlü falan olduğu için benim tabirimle kıyaslıyorum ister istemez ki hani entrika mentrika açısından da kıyaslayabilirsiniz.
Ama işte bu dizinin, yani Vikingler dizisinin, Vikings dizisinin en güzel özelliği hakikaten bu işin böyle tarihi bir altyapısının olması ve bütün hani diziyi izleyip o Ragnar, o hadi intikam alsınlar, o hadi falan filan diye duyguları arındıktan, bunları geçtikten sonra bir geriye dönüp bakınca oha bunlar olmuş, millet böyle yaşıyormuş hakikaten, ne kadar enteresan. Yağmaya gidiyorlarmış, gemiye biniyorlarmış, kadınla erkekli gidiyorlarmış falan gibi böyle enteresan detayları insanın aklında kalıyor olması bence bu diziyi kıymetli yapan şeylerden bir tanesi. Bir sonraki bölümü göreceğiz. Bir sonraki bölüm bu sezonu bitirecek artık ve de yani ne olacağını, ne izleyeceğimizi aşağı yukarı tahmin ediyor gibiyiz. Benim en çok merak ettiğim bu, yani merak ettiğim derken bir sonraki bölümde görüp görmeyeceğimiz konusunda emin olamadığım Lagertha'yla işte bu diğer isimlerini hatırlayamadığım iki kral Halfart mı ne, onların yüzleşip yüzleşmeyeceğini göreceğiz mi diye bilmiyorum. O belki sonraki sezona kalabilir. Çünkü İngiltere'de olacak olan artık bundan sonraki savaşları, dövüşleri, çünkü daha Egbert'i falan da peşinden gidecek herhalde bizimkiler. Yoğun bir şekilde görmek istiyorum ve sanki son bölümü ona ayıracaklar gibi gözüküyor. Yine de gerçi hani Aslı Savaş'ın büyük ciddi bir kısmında gördük. O yüzden bir sonraki bölüm sadece savaştan da ibaret olmaz. Bu dizi bunu yapıyor yani, hani bir anda 3 ay sonrasında gidiverebiliyor. O yüzden belki de o yüzleşmeyi en azından geri dönüşlerini yani Kattegat'a görürüz diye tahmin ediyorum aslında. Onun dışında bu işte ismini hatırlayamadığım tipleri ne kadar umursuyorum. Aslında o herifler kanıma girmeye başladı yani. Onların karakterleri ne yapıyorlar, niye yapıyorlar? Yani bu arada gayet hani Vikingce bir davranış yapıp işte hoşlandığı kızın adamını öldürerek kızı elde etmeye çalıştı aslında o herif. Yani temelde bunu yaptı. Keza bu bir işe yaramadı filan falan. Yani bu da öykü böyle bir yere gidiyor. O karakterler güzel, sadece öyküsü şu an çok damdan düşer gibi geldiği için çok umurumda değil. Ama bütün bunlar illaki olacak olan bir sonraki 5. sezonu da hazırlık. 5. sezonda sadece hani Björn'ü falan veya Lagertha'yı falan görmek yerine farklı farklı karakterler de görelim diye bize hazırlık yapıyorlar. Okey. Aslında sorun değil çünkü yani bu konuda hani evet Ragnar gittiğinden beri bu dizinin hala izlenir mi, güzel mi, başta aşık olduğumuz tarafları duruyor mu? Aslında duruyor. Çünkü Ragnar evet bu diziyi en çok sevmemize sebep olan, benim en azından öyleydi. Ama başka şeyler de vardı işte bu diziyi hoş kılan. O yüzden ben hani Ragnar Magnar gitti, onsuz koca bir sezon geçecek mi filan sorularını çok kafaya takmıyorum. Diziyi yapanlara, diziye güveniyorum. Bu Vikingler dünyasını daha ıncık cıncık görmeye devam etmekten memnunum. Sadece dediğim gibi biraz daha böyle tarihi büyük olayları artık küçük kişisel olaylara yeğlemeye başladım sanırım. İşte o Floki'nin Mloki'nin muhabbetlerine filan nazaran dedim. Çünkü sanırım işin tarihi tarafı benim daha çok ilgimi çekiyor. Sizin hangi tarafları ilginizi çekiyor? Dizinin tarihi, marihi tarafları mı yoksa kişisel, mişisel tarafları mı ilginizi çekiyor? Bunu yorumlara yazarsınız. Yazarsanız çok seviniriz. Onun dışında haftaya Vikings'in son bölümünü göreceğiz. Gıcıklık olsun diye son kez Vikings dedim.
Az önceki kez. Ve de onun dışında kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Sitemizi ziyaret edin. Ve de mutluluklar.